Arkadaşlar merhabalar, bugün çantamdan yazlık şeylerimi göstereceğim size. Bir saniye. Neler götüreceğim arayın. Bir saniye. Getiriyorum. Hemen koşup koşup. Bilmiyorsunuz siz koştu o kadar iyi olduğumu. Hemen kartları da orada odamdan aldık. Allah. Evet. Çantamızın içi boş. Görüyorsunuz. Bugün çantamı hazırlayacağız. Tatilde video çekeceğim artık. Bir adet dürbün alacağız arkadaşlar. Bir de gözlük, tatile gidiyoruz. Eymen de var. İnşallah Roblox açılır da siz de Roblox isminizi yazsın. Sonra da arkadaş ekleyelim. Mesela şu an bir tane mayom, bir de labubum, bir de dürbünüm, bir de gözlüğüm, bir tane de şapka Sonic'le arkada kafama güneş geçmesin diye. Hemen kartları da alalım. Eymen'e hediye geri vereceğim bunları. Eymen'in aklı bunlar. Eymen'e geri veriyorum bunları. Bir sürü kadın var. Hadi. Diyelim bu kadar kaldı, ne yapacağım ben?
Anne, havlum nerede benim?
Hemen koyarım arkadaşlar.
Tamam.
Tatil videomuz için arkadaşlar. Ee, siz buna bakmayın. Evet. Son şeylerimiz. Bir tane ışığımız. Bakın.
Çalışıyor mu la? Ha, çalışıyor. Evet, ışığa koyuyoruz. <laughs> O yüzden onu da götüreceğim. Bir de saatim. Bir de Stumble Guys oynayacağım. Evet, son şeyleri koyuyoruz ve videomuzu bitiriyoruz. Çantamız hazır arkadaşlarım. Siz de bari şu resim, resimleri göstereyim. Ne yapmışım sen. O günü hatırlamıyorum çünkü o günleri. Aa, aa. Evet arkadaşlar. Birinci resmimiz. İkinci resmimiz. Oo. Ve lan ve arkadaşlar çok kötü Among Us'lar. O zaman bir videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz ve bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ha. Hadi bay bay.